Mutluluklar Ülkesi'nin tek ana haber bültenine hoş geldiniz. Ben spikeriniz Eşbah Sesveren. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı geride kaldı ama etkisiyle ülkemiz kırmızı beyaza boyandı. Kısa bir süreliğine hayatın o sıradan akıcılığını terk eden insanlar kendilerini sokaklara, parklara attılar ve Cumhuriyet, Cumhuriyet diye bağırdılar. Ancak Cumhuriyet'in bağırılarak, çağrılarak değil, sahip çıkılarak kutlanılabileceğini anlamakta bir hayli zorlandılar. Peki Cumhuriyet Bayramı'nı ülkemiz bu haldeyken gerçekten de kutlamayı hak ediyor muyuz? Sözde Atatürkçüler, sözüm ona ulusalcı ve vatanseverler, laiklik elden gidiye, Cumhuriyet'in kazanımları kayboluyor diye isyan ederken, diğer yandan da Cumhuriyet Bayramı'nı göbek atarak, halay çekerek kutlamaları biraz abesle iştigal değil mi? Neyse, ülkede onca sorun ve sıkıntı varken Cumhuriyet'e nasıl sahip çıkılmaz? Onu öğrenmek için Yüksek Kaldırım Mühendisi Oryantarius Profesör Doktor Ulus Alçı'ya bağlanıyoruz efendim. Sayın Alçı, ses veriyorum. Acaba sesim geliyor musunuz?
Tamam şimdi. Evet, evet sesiniz geliyor Sayın Eşbah Sesveren. Evet, geliyor.
Sayın Alçı, ülkemiz vatandaşları Cumhuriyet'e fazlasıyla sahip çıkıyor. Fakat sizce en doğru sahip çıkma biçimi nedir?
Şimdi öncelikle Facebook fotoğrafının yirmi dokuz Ekim günü gelmeden yirmi sekiz Ekim saati dolaylarında Türk bayrağı ve Atatürk resmi fotoğraflarıyla donatılması kesinlikle olacak evvela. Sonra sabah kalkıldığında içinde bulunduğunuz WhatsApp gruplarında Atatürk'ün önemli sözleri kesinlikle mesaj olarak paylaşılacak. Sonra öğleye doğru televizyon kanallarını açıp bu durumla Cumhuriyet Bayramı'yla alakasız haberler, televizyonda yayınlar yapan televizyon kanallarına kesinlikle küfür ediyoruz. Eski Cumhuriyet bayramlarından söz ediyoruz. Artık bayramların tadının kalmadığından kesinlikle bahsediyoruz. Sonra çevremizdeki AK Partililerle laf dalaşına girmeden olmaz. Şimdi saat on altı sıfır sıfır gibi Instagram profilimizden rakı leblebi kombinasyonlu bir fotoyu kesinlikle, kesinlikle ve özellikle paylaşıyoruz. AK Partili akrabalarımız görsün diye. <laughs> <laughs> Evet. Sonra akşam altı oklu belediyelerin düzenlediği konserdir, festivaldir, yürüyüştür, toplantıdır, yürüyüştür. Hepsine katılıyoruz ve olaysız dağılıyoruz.
Biz ne sorduk, Sayın Bayalçı ne anlattı? Neyse, Cumhuriyet Bayramı geçti, gitti. Bunlar yapıldı mı? Elbet yapıldı. Kaçar mı hiç? Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın demokrasi. Evet, geçiyoruz başka bir habere. Eskiden şurada rahat oturabiliyor muyduk? Eskiden orada rahat oturabiliyor muyduk? Haberimiz bu sorunun cevabında gizli.
Eskiden burada rahat oturabiliyor muyduk?
Kim fakir? Tabi bizden fakir. Tabi bizden fakir.
Almanya bizden daha mı fakir?
Herkesin burada dairesi var ya. Herkesin evi var. Almanların nesi var ya?
Kıskanıyorlar mı bizi abi?
Tabi kıskanıyorlar. Bizi dünya Müslümanları kıskanmayan hangi bir ülke var?
Neden kıskanıyorlar abi? Ne yaptık biz?
Eskiden burada rahat oturabiliyor muyduk?
Mutlu vatandaşlarımız kıskanç vatan hainlerinin arasında nasıl da parlıyor görüyorsunuz. Mutlu Reis altı oklardan kılıçların elini sıkmadı. Hem de atanın huzurunda onu pas geçti, öteledi, umursamadı, örseledi. Cadılar Bayramı ülkemizde mutlulukla kutlandı. Dünyaya entegre olma konusunda ilginç yollar deneyen vatandaşlarımız yurdun her yerinde maske takarak ve korkunç kıyafetler giyerek en korkunç olmaya çalıştı. Mum yakıp dilek tutan vatandaşlarımız zaman zaman ilginç görüntüler de oluşturdu. Kokoreç yerken görüntülenen Alien ve Chucky daha sonra Avcılar sahilinde görüntülenirken Exorcist'teki kıza özenen genç bir kızımız için kavga ettiler. Gerçekten de çok üzücü. Bayram namazına giderken bile eline seccade almaya utanan gençliğimizin Cadılar Bayramı'na böylesine ilgi göstermesi de ilginç. Cadılar Bayramı'ndan görüntüler efendim.
Böyle geziyoruz. İnsanlara biraz bu kültürü yaymaya çalışıyoruz.
Bir sürü insan var. Hepsini emebilirim. Sizden başlayabilir miyim?
Sıra özel bir haberimizde. Duygusallığıyla ve zaman zaman da ara buluculuğuyla ünlü siyasetçimiz Bülent Arınç'ın FETÖ'cülükten yargılanan damadı sonunda beraat etti. Adalet yerini buldu. Sonuçta biliyoruz ki ülkemizde bir kişinin FETÖ'cü sayılabilmesi için kesin delillere ihtiyaç vardır. Öyle hemen kimseye FETÖ'cü denilmez. Bir K Y K ile işten çıkarılmaz. Mutluluklar ülkesinde K Y K ile çıkartılan var mı mesela? Yok. Sevgili Sarınç'ın damadı FETÖ'cülerin sivil toplum örgütlenmelerinin birinde başkanlık yapmış. on yedi yirmi beş Aralık operasyonları sürerken örgüt adına okunan basın bildirilerine destek vermiş.
FETÖ'nün Bankasya'ya destek olun çağrısına bankaya para yatırarak cevap vermiş. Bu kadar az delille bir insan FETÖ'cü sayılabilir mi? Sayılmaz, sayılmamalı. Hazır söz Bülent Arınç beyefendiden açılmışken... Geçen haftalarda kendisi Baba Dolu Haber Ajansı eski genel müdürü Öztürk'e verdiği röportajda Kozmik Oda'nın Mutlu Reisimizin talimatıyla açıldığını söyledi. Hatta bununla kalmadı, K Y K uygulamasını da eleştirdi. Tabi biz bu haberi duyunca oha falan olduk. Vay Bülent Bey abimiz yürek yemiş. Ne demek Kozmik Oda Erdoğan'ın talimatıyla açıldı? Ne demek K Y K'lar yanlış? Yoksa Bülent Bey'in başına sünger mi düştü, yaptığı suçlama ve ithamın farkında değil mi diye düşünürken birkaç gün sonra ve pek muhterem Bülent Arınç'ın normale dönüp hizaya geldiğini gördük ve rahatladık. Derin bir oh çektik.
Cumhurbaşkanımız bir eleştiri yaptı ki ben bunun çok doğru olduğunu, çok yerinde olduğunu düşünüyorum. Kendisine teşekkür ediyorum. Kanun hükmündeki kararnamelerde çok doğru.
Ve harf devrimimiz, Mutluluklar Ülkesi'nin biricik insanları daha kolay okusun, daha iyi yazsın diye bir Kasım bin dokuz yüz yirmi sekizde kabul edilen yeni Türk alfabesini hala daha eleştirenler var.
Benim benim analarım, annem, babam, amcalarım, dedelerim büyüklerinin mezar taşlarını okuyamıyorlar şu anda.
Bir bilgi vereyim mi abi? O dönemde aynı.
Eskiden kalan tapuları okuyamıyoruz şu anda.
Tek geçerli sebepleri dedelerinin mezar taşlarını okuyamamak olan bir grup insanı yıllar geçse de susturamıyoruz. Ampullerin milletvekillerinden Orhan Atalay yaptığı açıklamada dil bir milletin namusudur dedi. O da yetmedi, Mutlu Reisimiz devreye girdi ve harf devrimiyle her şey sıfırlandı dedi.
Bir de buna Cumhuriyet'le birlikte gerçekleştirilen harf devrimiyle adeta her şeyin sıfırlandığını eklediğimizde elbette ülkemiz okuma yazma oranının çok düşük olduğu bir dönem yaşadı.
Alfabeyle dilimiz değişti mi? Tartışılır tabii ki ama neyin sıfırlandığını bilmeyen yok. Neyse, artık daha rahat okuyup yazdığımız ve dünyayla daha rahat iletişime geçtiğimiz kesinlikle doğru. Şimdi dedelerimizin mezar taşlarını neden okuyamıyoruz yahu adlı derneğin basın sözcüsüyle konuşacağız. Sayın Hacı Fırıldak, hattımızda mısınız efendim?
Alo. Alo. He? Kamera mı o?
Acaba beni duyabiliyor musunuz?
He, duydum.
Gerçekten de fırıldak gibi dönüyor. Çok ama çok enteresan.
He?
Duyuyor musunuz acaba beni?
He, duydum.
Sayın Fırıldak, dedelerimizin mezar taşlarını okuyamamak sizde ne gibi bir etki yaptı efendim? Mücadelenizin ana nedeni nedir?
Okuyamıyoruz. Dedemin mezar taşını okuyamıyoruz. Geçen İlberli Ortaylı hocayı kaçırdık mesela evden. Sırf dedemizin mezar taşını okusun diye. Hayır, koca profesörü bayılttık ya. Olacak iş değil. Bir de diyor ki siz şöyle cahilsiniz, böyle cahilsiniz. E işte diyorum yani bir gecede cahil bırakıldık. İlber Hoca, İlber Hoca, duy bizi. Bir gece cahil bırakıldık, bir gecede cahil bırakıldık.
Peki dedenizin mezar taşında ne yazıyormuş Sayın Fırıldak?
Arapça harflerle error yazıyormuş. Rahmetli masaj vermiş giderken. Bunu öğrendik mesela.
Gerçekten de şaşırtıcı. Mutlu ülkenin mutlu bir insanı da kutlu mücadelenizde başarılar diliyoruz Sayın Fırıldak. Siyasetimize yine sevimli bir kelime damga vurdu. Bakan Soylu imamın oğluna ahmak dedi. Soylu'nun imamın oğluna ahmak diye çıkışması muhalefette mutluluk yarattı. Geçmişte de şimdi içinde bulunduğu Ampul Partisi'nin liderine ağır sözler söyleyen Soylu'nun aslında kendilerine katılmak istediğini de öne süren muhalefet partililer il binasında kutlama yaptı. Yine komşu ülkenin parlamentosunda yaşanan ilginç bir olayı getiriyoruz şimdi ekranlarınıza. İzlerken lütfen dikkat edin çünkü bu olanlar üstadımız, pirimiz Levent Kırca'nın skeçlerinde değil, gerçekte üstelik parlamentoda yaşanan tartışmada Ah Partililer H D P'yi P K K'lı terörist, H D P'liler de Ah Partilileri FETÖ'cü terörist diye itham etti.
Şehit Mehmet Kiraz'ı, şehit, Şehit Mehmet Kiraz'ı katleden D H K P C terör örgütüne teşekkür eden birisidir. Lafa gelince hukukçuyum diye ahkam keserler ve milletvekilimizi had bildirmeye kalkar. Biraz utanma olsa, biraz, biraz utanmanız olsa kalkıp da burada siz milletvekilimize had bildiremezsiniz.
Bize terörist diyenlerin ağababalarıdır terörist. Bizi terörizmle suçlayanlar terörizmle iç içe yaşayan, kendi kucağından FETÖ terör örgütünü doğuran partidir. Siz bize terörist diyemezsiniz.
Biz teaser veya reklam partisi değiliz ama siz tabelaya indirdiniz, oraya bir terör partisi tabelası astınız.
Kimse beni, arkadaşlarımı terörist... Otur yerine, otur yerine.
Sayın Oluç lütfen.
Yaşından
Ve şimdi de ekranlarınızda spor haberleri. Yani hüzün haberleri.
Bir zamanlar ülkemizi Avrupa'da en iyi temsil eden futbol takımı olarak yedi düvele nam salan Galatasaray boğalarıyla menşur Real Madrid'den altı yedi. Biraz daha sıkaydı dişini, yedi yedi olacaktı. Maçta altı Kasım'da gol yemeye başlayan Saldır Galatasaray yedi Kasım'da da gol yemeye devam etti. Bakın şu tesadüfe ki tarih tekerrür edercesine aynı Galatasaray meğer Fenerbahçe'den de altı gol yememiş mi? altı Kasım'ı kara bir gün ilan eden ve çoğu yerli oyuncularla bir zamanların Avrupa Fatihi, bugünün tamamı yabancılarla hüsran yaşayan Galatasaray'ın imparator namıyla anılan ama imparatoner haline gelen teknik direktörü Fatih Terim sinir krizi geçirdi ve mazlumu getirin bana diye bağırdı.
Fena oluyorum. Eyvah. Mazlum, mazlum, mazlumu getirin bana. Peki derhal efendim. Mazlum, neredesin ulan? Nerede kaldın? Öldürecek misin beni lan? Sana bu iş için para veriyorum ulan! Dayak yemek için para almıyor musun lan benden? Ha?
Tabii sadece Galatasaray'da değil, Beşiktaş'ın Braga'dan Trabzonspor'un da adını ilk kez duyduğumuz Krason'da ne? Adını ilk kez duyduğumuz Ali adını ilk kez duyduğumuz Krasnodar takımından yine üçer gol yemesi de ülke futbolunun iyiden iyiye gol yeme bağımlısı haline geldiğini gösterdi. Gol yemeden yapamıyoruz sayın seyirciler. Onurumuzu kurtaran tek takım ise Başakşehir oldu. Okan Buruk'un takımı Volkswagen Wolfsburg Wolfsberger'i deplasmanda yenerek buruk bir sevinç yaşattı. Mutluluklar Ülkesi'nin tek ana haber bülteninden bu haftalıkta bu kadar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, barış içinde kalın, her zaman mutlu olun.